Türkiye'de edebiyat alanında en fazla yazar çıkartan altı şehir.
Edebiyat denilince akla direkt hangi şehir geliyor abi? Edebiyatın başkenti var. Neresi? Kahramanmaraş.
Kahramanmaraş listenin birinci sırasında.
Ya şimdi edebiyat denince aklıma Enes Batur geliyor. O memleketi Eskişehir. Vardır diye düşünüyorum.
Eskişehir listede yok.
Antep olabilir. Oradan da çok şairimiz çıktı.
Antep yok. Bir tanesini ben söyleyeyim artık.
Olur.
Dördüncü sırada mesela İzmir var.
Aa, nasıl unuttum lan? Atilla İlhan da İzmirliydi.
Evet evet Atilla İlhan da İzmirliydi.
Bir dakika. Bir şehir daha geldi aklıma şimdi. Yani Adana'dan çok şair çıktığını duydum. O yüzden Adana diyeceğim.
Evet doğru, Adana listenin ikinci sırasında. Diğer kalan şehirleri ben söyleyeyim istersen. Üçüncü sırada mesela Uşak var. Uşak'tan hiç beklemiyordum ya.
Uşak'ta da güzel isimler var ya.
Beşinci sırada Hatay var. Altıncı sırada da Erzurum var. En şaşırtanlardan bir tanesi Uşak oldu bu listede.
Ya benim tek şaşırmadığım Kahramanmaraş'tı. Yani en fazla böyle bilgimin oldu. Bu arada biliyorsun, videonun başında da söyleyelim. Kahramanmaraş edebiyatın başkenti olarak biliniyor. Tarihi dokusunu ve dondurmasını çok merak ediyorum. Hiç gerçek Kahramanmaraş dondurması yemedim.
Tabii bir de asrın felaketinde en çok etkilenen şehirlerden bir tanesiydi. Çok fazla evler yıkılmıştı. Ama şimdi daha da gelişmiştir diye düşünüyorum.
Ya gitmesek mi ya?
Abi ben de çok merak ediyorum. Gidelim. Ee,
Bak gidelim, gezelim, dondurmamızı alalım, havalar da ısındı, sokaklarında dolaşalım.
şeyi de çok merak ediyorum. İstanbul'da böyle turistler şey yapıyor. Kahramanmaraş dondurmacı. Şaka maka yapıyorlar. Acaba orada da yapıyorlar mı diye çok merak ediyorum.
Ha aynen. Ama orada kralı yapılıyordur.
O zaman izleyenlerimize de soralım. Sizce listenin devamında hangi şehir vardır?